Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bu hafta bir hadis okumaları programıyla daha karşınızdayız. Bugün geçen hafta başladığımız Cibril hadisine devam edeceğiz inşallah.
Ömer bin Hattab'ın radiyallahu anh naklettiğine göre bir gün Resulullah'ın yanındayken bir adam çıka geldi. Elbisesi bembeyaz, saçları simsiyahtı ve üzerinde herhangi bir yolculuk belirtisi yoktu. Üstelik aramızda onu tanıyan da yoktu. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem yanına oturdu. Dizlerini onun dizine dayayıp ellerini uylukları üzerine koydu. Sonra da, "Ey Muhammed, bana İslam'ı anlat" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik etmen, namazı kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve eğer gücün yetiyorsa haccı yerine getirmendir. Bu sözler üzerine adam, "Doğru söyledin" dedi. Bizse adamın hem soru sorup hem de onu tasdik etmesine şaşırdık. Sonra, "Bana imanı anlat" dedi. O da, İman, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve iyisi ve kötüsüyle kadere inanmandır şeklinde karşılık verdi. Adam yine doğru söyledin deyip peşinden bana ihsanı anlat dedi. O da şöyle söyledi. İhsan, Allah'ı görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Çünkü sen onu görmesen de o seni görmektedir. Daha sonra adam bana kıyameti anlat dediğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda kendisine soru sorulan kimse soruyu sorandan daha bilgili değildir dedi. Adam, öyleyse bana onun alametlerini söyle deyince şunları saydı. Cariyenin efendisini doğurması ve yalın ayak, çıplak, fakir sürü çobanlarının yüksek binaları yapmada yarıştıklarını görmendir.
Sonra adam gitti. Bir süre sonra Hazreti Peygamber bana soru soranın kim olduğunu bilip bilmediğimi sordu. Ben Allah ve Resulü en iyisini bilir dediğimde şunu ifade etti. O Cibril'di. Size dininizi öğretmeye gelmişti.
Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli izleyicilerim, programımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün Cibril hadisine kaldığımız yerden devam edeceğimizi söylemiştik. Hatırlayacağınız üzere geçen hafta Cibril hadisinin İslam nedir ve iman nedir sorularının sorulduğu bölümünü okumuştuk. İman nedir sorusunda kader konusuna gelmiştik. Oradan devam etmeye çalışacağım. Kaderi anlamanın zor olduğuna işaret etmiştim ki bunu ne kadar konuşursak konuşalım, ne kadar izah etmeye çalışırsak çalışalım, ila nihai anlamamız mümkün olmayacaktır. Zira tarih boyunca da kader konusunun bu güçlüğü, zorluğu sebebiyle birçok yaklaşım, akım, mezhep ortaya çıkmış. Bunların bir kısmı içinden çıkamadıkları için kaderi inkar yoluna gitmişler. Bir kısmı kendilerini tamamen kaderin mecburiyetliği içerisinde, zorunluluğu içerisinde görmüşler. Dolayısıyla bu farklılıklar arasında bir orta yol bulmaya gayret etmemiz gerekiyor. Bugün ben de kader konusunda ne söylersem söyleyeyim, aslında kaderimde ne varsa onu söylemiş olacağım. Ne demek istiyorum? Kader Allah Teala'nın insanları bir şey yapmaya mecbur etmesi demek değil. Öyle olsaydı zaten dünyanın bir imtihan dünyası olma esprisi kalmamış olurdu. Bundan dolayı kader bizim içinde yaşadığımız bu dünyada kendi irademizle bir şeyler yapabileceğimiz bir alanı işaret ediyor. Yani kader kelimesi Türkçe'de kullandığımız kadar ve miktar gibi kelimeleriyle de aynı kökten geliyor. Ve bunlarda biz bir ölçü, bir kriter, bir kıstas gibi manalar bulabiliyoruz. Yani Allah Teala'nın mesela suyun 100 derecede kaynaması kaderidir. Ona o ölçüyü koymuş. Yani NŞA'da diye öğrenmiştik biz lise derslerimizde vesaire. Atmosfer basıncının farklı olduğu yerlerde bunun değişebileceği de Allah'ın kaderidir. Dünyaya, kainata, evrene koyduğu sistem, ölçüler ki biz buna toplamda sünnetullah diyoruz, tamamı kaderin içerisindedir. Yani yağmurun yağması için gereken şartlar da bir kaderdir. Bütün bunlar bizi içerisinde bulunduğumuz ortamın bir parçası haline getiriyor. Kader anlatmak için hani risaleler, kitaplar çapında çok şey yazılmış, çizilmiş. Bunların her birisinin elbette faydası vardır.
Ama nihayetinde ben kaderi bütünüyle anladım diyebilmenin çok mümkün olmayacağını da belki kabul etmemiz gerekiyor. Zira dediğimiz gibi kader gerçekten insanın aklını aşan tarafları olan bir şeydir. Öncelikle şunu kabul etmemiz gerekir ki Allah'ın ilim sıfatı var. Bunu biliyoruz ve iman ediyoruz. Allah'ın ilim sıfatı insanların ilim bilmesine, bilgi sahibi olmasına benzemiyor. Ne demek Allah'ın ilim sıfatı? O her şeyi bilir demek. Onun bilmediği hiçbir şey yok demektir. Gizli, açık, görünen, görünmeyen ne varsa. Geçmiş, gelecek diyoruz mesela. Ama bunu biz diyoruz. Çünkü geçmiş ve gelecek kavramları bizimle alakalı. Biz insan olarak zaman kavramı, zaman boyutu olmadan düşünemeyiz. İlla ki az önce diyeceğiz, biraz sonra diyeceğiz. Başka türlü konuşamayız. Ama zamanı yaratan Allah zamanla kayıtlı değildir. Bizim için on binlerce sene öncesi geçmiştir ama Allah Teala için anın içindedir. Bizim için belki binlerce sene gelecek olan şeyler yine Allah Teala için anın içindedir. Yani onun için geçmiş ve gelecek kavramları söz konusu değil ki. Dolayısıyla öncesini bilmez, geçmişi bilmez, geleceği bilmez vesaire gibi yakıştırmalar Allah Teala için söz konusu bile olmayacak şeylerdir. Dolayısıyla biz kaderi neden anlamıyoruz? Çünkü zamanın dışına çıkamıyoruz. Fakat bazı izahlar yapılabilir. Mesela bilgisayar oyunları. Bilgisayar oyununu bir yazılımcı yazıyor. Şöyle bir oyun tasarlıyor kendince. Çeşitli ihtimaller vesaire üretiyor ve koyuyor. Oynayan kişi de bunu oynuyor. Yazılımcı ne kadar ne yazdıysa oyuncu sadece onu oynayabilir. Yani mesela bir araba yarışı oyunu oynuyorsanız eğer ve o oyun sadece yarış üzerine kurgulandıysa yazılımcının size verdiği imkanlar çerçevesinde istediğiniz gibi oyun oynarsınız. Bir level atlayabilirsiniz, iki level atlayabilirsiniz veya atlayamazsınız. Oyunun size verdiği imkanları kullanırsınız. Bizim bu dünyada yaşayışımız da Allah Teala'nın bu kainata koyduğu kurallar, hani yazılım diyelim gene biz ona, çerçevesinde bunu kullanabilmekten ibarettir. Acıkınca yeriz, kaderimizde var. Susayınca su içeriz, kaderimizde var. Ben istemiyorum, yemeyeceğim diyebiliyor muyuz? Kadere karşı gelebiliyor musun? Hayır. Yani kader sadece istediğini yapma, yapamama meselesi değil. Her şey kaderin içerisinde, biz de onun dahilinde devam ediyoruz. Allah Teala bize imkan vermediği şeylerden de tabii ki sorumlu tutmayacaktır. Dolayısıyla kadere iman meselesi zaman boyutunun dışına çıkamama problemimiz sebebiyle sonuna kadar anlayamayacağımız bir mesele olarak kalmaya devam edecektir. Biz kadere iman ediyoruz. Allah Teala'nın sonsuz bilgisine iman ediyoruz. O benim geçmişimi de bilir, geleceğimi de bilir. Çünkü benim geleceğimdir. Allah Teala için gelecek diye bir kavram söz konusu değildir.
Rivayete dönecek olursak, hadisimize, Cibril hadisimize kaldığımız yerden devam edecek olursak, Kale sadakte. Soruyu soran yabancı, iman nedir sorusunun cevabını aldığında da yine aynı tepkiyi gösterdi ve doğru söylüyorsun dedi. Kale yine üçüncü bir soru sordu. Feahbirni anil ihsan. Şimdi de bana ihsanı anlat dedi. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ihsan nedir sorusuna şu cevabı verdiler. En ta'budallaha ke enneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. İhsan, Allah'ı sanki görüyormuşçasına ona kulluk etmendir. Her ne kadar sen onu görmesen de o seni görüyor. Şimdi ihsan kelimesi sözlükte ne demek? Oradan başlayalım müsaadenizle. İhsan, hasen, ahsen, muhsin gibi kelimeler aynı kökten geliyor ve bu kelimelerin tamamında bir güzellik manası var. Yani Hasen, biz Hasan ismini kullanıyoruz mesela, güzel demek. Hüseyin, küçük Hasan demektir aslında. Onun küçültme ismidir, ismi tasgir diyoruz. Ahsen, en güzel olan demektir. Muhsin, işini güzel yapan demektir. Yani bunların kökünde ortak bir mana güzelliktir. İhsan da yaptığı işi en güzel biçimde yapmanın adıdır. Yani işi hasen yapma, güzel yapma demektir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bir ayet-i kerimede buyuruyor ki: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah kendisinden başka hiçbir kimseye, hiçbir varlığa kulluk etmemene ve anneye babaya ihsan ile en iyi biçimde davranmana hükmetti, karar verdi, farz kıldı şeklinde. Bakın orada da anneye babaya davranmanın, evladın, çocukların anne babasına davranmasının adı ihsan kelimesiyle ifade ediliyor. Çünkü ihsan olabilecek en iyi şeyi yapmak, en mükemmelini yapmak şeklinde düşünülmesi gerekiyor. Burada Peygamber Efendimizin verdiği mana kulluk boyutuyla ihsan demektir. Yani biz bir kuluz ve bu dünyadaki hayatımızı en güzel kul olacak şekilde geçirmek demektir. Bunun ölçüsü de Allah Teala'yı görüyormuş gibi davranmaktır. Evet, biz onu görmüyoruz ama o bizi görüyor. Bizi birinin görüyor olmasını bilmek, bu şuurla, bu bilinçle hareket etmek davranışlarımıza daha tutarlılık, daha bir güzellik, daha bir iyilik katacaktır.
Bakın bunun da güncel bir örneği mobese kameraları. Yani trafikte şimdi her taraf kameralarla donatıldı. Ne bileyim işte kurumlar, iş yerleri vesaire, sokaklar, güvenlik kameraları falan derken kameranın olduğu yerde işler daha düzgün gidiyor. Çalışanlar daha işlerini iyi yapıyorlar. Niye? Kamera görüyor. Yani kameranın arkasındaki patron görüyor, güvenlikçi görüyor, polis görüyor. Kırmızı ışıkta geçmiyoruz artık. Niye? Geçersek hemen kameradan ceza geliyor. Bizim trafik kurallarına uyma bilincimiz kameralardan sonra arttı. Niye? Çünkü biz artık kaçamıyoruz. Allah Teala'nın da aslında kameraları, ki biz buna kiramen katibin diyoruz değil mi? Biz inanıyoruz ki bizim her yaptığımızı yazan çok değerli yazıcılar var. Melekler var. Kiramen katibin dediğimiz yazan meleklerimiz var. Her şeyimizi yazıyorlar, ediyorlar, tutuyorlar. Ama biz onları görmüyoruz, sanki yoklarmış gibi davranıyoruz. İşte ihsan kelimesi kameralar altında yaşamanın verdiği uyanıklığı, dikkati, titizliği sağlaması gereken bir hayat demektir. Allah'a kulluk demek sadece ibadet etmek demek değildir. Arapçada ibadet kelimesi, ubudiyet kelimesi bütünüyle bir kulluk demektir. Yani biz aklımız başımızda olduğu, uyanık olduğumuz her an kulluk vazifemizi yerine getirmek durumundayız. Bu kelimeyi biz Türkçe ibadet diye tercüme ettiğimizde, ibadetler nedir dediğimizde de işte namaz, oruç, hac, zekat gibi ibadetlerimiz geliyor. Evet, bunlar ibadetler ama ibadet sadece bunlardan ibaret değil ki. Kulluk sadece bunlardan ibaret değil ki. O yüzden mesela bu hadisi burasını tercüme ederken Allah'ı görüyormuşçasına ona kulluk etmendir diye tercüme edilmesi doğrudur. İbadet etmendir diye tercüme ettiğimizde meseleyi çok iyi kavrayamayan bazılarımız namazı kılarken Allah görüyormuş gibi kılıyor ama diyelim ki pazarda satış yaparken Allah görmüyormuş gibi davranıyor. Ne bileyim orucu tutarken Allah görüyormuş gibi tutuyor. Konuşurken, birine söz verirken, tezgahta, fabrikada işini yaparken sanki Allah görmüyormuş gibi davranıyor. Böyle olmaz. Biz Allah görüyormuşçasına dediğimiz o ortak parantezi hayatımızın bütününü içine alacak şekilde anlamalıyız. Allah'ı her an, her dakika, her saniye bizi görüyor gibi yaşarsak namazımızda da, camide de, sokakta da, okulda da, fabrikada da, iş yerinde de, tezgahta da, her nerede olursa olsun, tarlada, bayırda, dağda bile olsa Allah görüyormuşçasına bir bilinçle yaşarsak o zaman her yaptığımız iş ihsan seviyesinde olacak demektir. Yani hırsızlar Şimdi haber bültenleri hırsızlık nasıl yapılır diye öğrettiği için, değil mi? Defalarca hırsız şöyle yaptı, şöyle girdi falan diye insanlara yol öğretiyorlar sanki. Bunları bu kadar detaylı göstermenin bir anlamı yok, bir faydası da yok. Hırsızı yakalar içeriye koyarsın. Nasıl yaptığını anlatırsan biri heveslenir. Değil mi? Batılı tasvir safi zihinleri idlal eder. Hani yanlış şeyleri topluma yaygınlaştırmamak gerektiği manasında böyle bir söz vardır. Şu halde hırsız bakıyor, önce kameraları kapatıyor. Görünmemek için yüzünü kapatıyor, kamerayı kapatıyor, kamerayı bozuyor, açısını değiştiriyor. Niye? Biri beni görmesin diye. Değerli izleyicilerim, aynı bu örneklerde olduğu gibi biz Allah Teala'nın kameralarını kapatamayız. Onun gözcülerini iptal edemeyiz. Kiramen katibini izine gönderemeyiz. Dolayısıyla her anımızı Allah görüyormuşçasına yaşayabilirsek o zaman güzel bir Müslüman, güzel bir kul olma hayatını gerçekleştirmiş oluruz. O yüzden ihsan kelimesi bizim hayatımızın tam da merkezine yerleşmesi gereken bir kavramdır. Hangi işimizi ihsan seviyesinde yaparsak o zaman Allah Teala da bizden razı olur. Diğer insanlara da güzel bir iş ortaya koymuş oluruz. Yaptığımız iş beğenilir, yaptığımız iş tutulur, yaptığımız iş rağbet görür. Öbür türlü olsa insanları aldatabilirsin, insanları kandırabilirsin ama asla ve asla kandıramayacağımız bir varlığın bizi sürekli gördüğünü, sürekli denetlediğini fark edebilirsek, o bilinci kendimize yerleştirebilirsek o zaman dünya hayatımız son derece güzel, son derece dürüst, son derece samimi bir kullukla geçecek demektir. Cibril hadisinin buraya kadarki bölümünde gelen yabancının Hazreti Peygamber'e 3 soru sorduğunu ve bunların cevabını aldığını gördük. İslam nedir sorusu, iman nedir sorusu ve ihsan nedir sorusu ve bu üç kavram aslında bütün hayatımızı kuşatan hem ibadetler çerçevesinde hem de yani vazifelerimiz, dini vazifelerimiz, borçlarımız manasında hem de dünyadaki yaşayışımız bakımından bütün bir hayatımızı kuşatan üç temel kavramı ifade ediyor. Gelen yabancının soruları devam ediyor. Diyor ki, "Kale feahbirni anis saati." Şimdi bana vakti söyle. Saat kelimesini kullanıyor. Arapça saat kelimesi bizim Türkçe'de kullandığımız saat kelimesiyle aynı, kelime olarak aynı. Ancak manası tabii ki farklı.
Biz saat deyince 60 dakikalık bir zaman dilimini kastediyoruz. Ama Arapçada saat demek an demektir, vakit demektir. Mesela bu kelime mutlak kullanıldığında Kur'an-ı Kerim'de de hadislerde de kıyamet vaktini ifade eden o anı işaret ediyor. Yani saat ne zaman diye sorulduğunda burada olduğu gibi kıyamet soruluyor demektir. Yani dünyanın sonu, kainatın sonu ne zaman olacak demektir. Bu bir andır. Yani böyle bir saat 60 dakika sürecek şeklinde anlaşılmaması gerekiyor. Yine Arapça bir kelimenin Türkçe'de kazandığı mana kaymasından kaynaklanan bir yanlış anlama olmamalı. Kale, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu soruya şöyle cevap verdiler. Mel mes'ul anha bi a'leme mines sa'il. Burada çok ilginç bir cevabı var Peygamber Efendimizin. Diyor ki bu konuda soru sorulan yani ben, soruyu soran yani senden daha bilgili değildir. Soru sorulan soruyu sorandan daha fazla bir şey bilmiyor dedi. Şimdi bu cevap aslında iki türlü de düşünülebilir. Yani Peygamber Efendimiz kendisine soruyu soran kişinin ne bildiğini biliyorsa ona göre cevap verdi diyebiliriz. Yani ben bilmiyorum demiyor. Yani burada dikkat etmek istediğim husus şu. Peygamber Efendimiz kıyametin ne zaman kopacağını ben bilmiyorum diye cevap vermiyor da senden daha fazlasını bilmiyorum anlamında bir cevap veriyor. Peki bu soruyu soran ne kadar biliyordu? Eğer o kıyametin vaktini biliyor idiyse Peygamberimiz diyor ki ben de senin kadar biliyorum. Yok eğer o bilmiyorsa Peygamberimiz de demiş oluyor ki senin bilmediğin gibi ben de bilmiyorum. Şimdi bu iki şık arasında biz hangisini yani öne çıkarmamız gerekiyor? Gerek Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde gerekse konuyla ilgili diğer hadislerden anlaşıldığı üzere kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başkası bilmiyor. Burada Peygamber Efendimiz Allahu Alem demiş oluyor ki sen de bilmiyorsun ki ben bileyim. Bu tabi Peygamber Efendimizin gelen şahsı tanıdığı bilgisini de ifade etmiş oluyor. Şu halde kıyametin ne zaman kopacağını hiç ama hiç kimse bilemez. Eskiden olduğu gibi günümüzde de bununla alakalı bazı tarih verenler var. Eskiden de birileri şu tarihte kıyamet kopacak diye bazı çıkarsamalar yapmışlar. O dedikleri tarih geçeli yüzlerce yıl olmuş, hala kopmadı, devam ediyor. Bize düşen bu konuda temel bir bilgiye sahip olmaktır değerli izleyicilerim. Kıyamet vaktinin ne zaman kopacağına dair herhangi bir tahminde bulunan herkes yalan söylüyor.
Hiç kimseye itibar etmeye gerek yok. Yok ebcedden şunu çıkarmıştır, yok hurufattan şunu çıkarmıştır, yok ayet şunu söylüyormuş. Bunların hiçbirisi bizi ilgilendirmez. Kıyametin vaktini Allah'tan başka hiç kimse bilmiyor. Biz de zaten bilmek durumunda değiliz. İnsanın kendi ecelini hesaba katması, kendi ölümünü düşünerek hayatını yaşaması icap ediyor. Gelen şahıs bu sorudan herhalde vermek istediği mesaja geçmek için diyor ki: فَأَخْبِرْنِي عَنْ اَمَارَاتِهَا. Şimdi o zaman bana o alametlerini söyle. Madem vaktini bilmiyoruz, ne alametler olacak, ne gibi işaretler olunca kıyametin yaklaştığını anlayabiliriz diye bir soru sordu. Kale, Hazreti Peygamber bu soruya şöyle cevap verdi. Entelidel emetu rabbeteha. Cariye kadının kendisine sahibe olacak, yani kendisinin sahipliğini yapacak olan efendisini dünyaya getirmesi. Ve entera el hufat el urat el ale. Hufat yalın ayak demektir. Bişri Hafi kelimesinden, şahsın isminden de hatırlayabilirsiniz. Yalın ayak demek. Urat, üryan kelimesinden çıplak manasında. El-ale kelimesi de yoksul, muhtaç demektir. Senin böyle yalın ayak, çıplak, yoksul, riya eşşai, koyun çobanı olan insanları görmendir. Nasıl göreceksin onları? Yetatavelune fil bünyani. Böyle yüksek yüksek binalar yapma yarışında olduklarını görmendir. Onlar diyecekler ki en yüksek binayı ben yaptım. Bunlar diyecek ki en yüksek binayı ben yaptım. Kim bunlar? Daha dün yalın ayak, çıplak, yoksul olan bir takım çobanların böyle yüksek yüksek binalar yapma yarışında olduklarını görmen işte kıyametin alametlerindendir diye cevap verdi. Hadiste geçen kıyamet alametlerini nasıl anlamamız gerekiyor? Cariyenin kendi sahibini, kendi efendisini dünyaya getirmesini iki şekilde anlamak mümkün. Aslında bu iki şekilden birincisini biraz sonra söyleyeceğim. Birincisi artık günümüzde geçerliliğini yitirmiş durumda. Ama eski dönemlerde köleliğin var olduğu dönemlerde onun da bir izahı söz konusu idi. Şimdi cariyeler, kölelik hukukunun var olduğu zamanlarda kadın kölelere cariye deniyor. Özellikle Türkçe'de böyle söyleniyor. Yoksa bunun Arapça kelimesi eme demektir. Emetullah dediğimizde Abdullah isminin hani müennes kelimesini kullanmış oluyoruz. Allah'ın kadın kulu anlamına gelmiş oluyor. Cariyeyi daha çok işte Türk toplumlarında, özellikle Osmanlı toplumunda kadın köleler için kullanıldığını, yaygınlaştığını görüyoruz.
Cariyenin kendi sahibini dünyaya getirmesi demek soyun takibinin karışması, zorlaşması, işte cariyelerin alınıp satılmasından kaynaklanan problemler sebebiyle yani kendi doğurduğu çocuğun bir zaman sonra annesi olduğunu bilmeden işte köle pazarından diyelim ki annesini satın alması şeklinde cereyan edebileceği şeklinde ifade ediliyor. Bu olabilir mi? Elbette olabilir. Yani kadın sahibinden çocuk dünyaya getirdiği zaman ümmü veled statüsü kazanır. Aslında İslam hukukuna göre artık alınıp satılması caiz değildir. Var olduğu zamanlar için söylüyorum. Ama buna uymayan insanlar cariyesini satabilir. Sonra kendi çocuk, doğurduğu çocuk bir zaman sonra büyür, eder, gider bir köle kadın satın almak ister. Bir bakıcı satın, bir dadı almak ister. Gider bilmeden annesini alabilir. Dolayısıyla doğurduğu çocuk kendisinin sahibi olmuş olur. Bu soy takibinin kimin çocuğu, kimin annesi olduğunun bilinmemesi gibi bir sosyal probleme işaret ediyor. Ancak günümüzde daha fazla geçerli olan ve aslında kıyamet alameti olması hasebiyle de son zamanlarda ortaya çıkacak olan bir durum olması hasebiyle daha çok tutulan ve kabul gören bir yorum şöyledir. Buradaki cariyeden kasıt anne babalardır. Babalar da buna dahil edilebilir. Annelerdir. Annelerin kendilerine anne baba muamelesi değil de sanki kölesiymiş gibi muamele eden çocuklar dünyaya getirmesi demektir. Burada anne yerine cariye kelimesinin kullanılması aslında çocuğun annesini anne gibi görmediğini, sanki kendisinin hizmetkarı, kölesi, cariyesi gibi gördüğü şeklinde yorumlanmaktadır. Ki günümüz toplumunda maalesef işte modern denilen batılı hayat tarzının getirdiği bir takım kaymalar, yanlışlıklar, değer sapmaları çerçevesinde bizde de görülmeye başlanan bu durum hayatımızın bir vakası haline geldi. Kendisine para vermediği için annesini babasını döven, onlara iyi muamele etmeyen, az önce söylediğimiz ihsan çerçevesinde davranması gereken ebeveynine bir köle muamelesi yapan çocukları artık çok sık rastlamaya başladık. Burada anne baba sanki çocuğun annesi babası değil, onun hizmetkarı gibi bir dediğini iki etmeyen, sürekli peşinde koşan, hayatını onun için böyle seren bir durumda. Bir aile yapısında zannediyorum bu sağlıklı bir gidişat değildir. Dolayısıyla bir takım kaymalar, bir takım böyle nasıl diyelim, hayat tarzımızdaki, kültürel manadaki farklılaşmalar gitgide bizlerin ailesini de bu duruma doğru getirmeye çalışıyor. Burada kıyamet alameti olarak gözüken durum, aile yapısının ciddi bir problem geçireceği, ailenin dağılacağı, statülerin farklılaşacağı, çocukların böyle hakim pozisyona geleceği, anne babanın değersizleşeceği gibi anlaşıldığı takdirde sanıyorum bu ifadenin kıyamet alameti olarak anlaşılması daha kolay olacaktır. Diğer husus, fakir insanların yüksek binalar yapma yarışında olmaları. Bu da kıyamete yakın dünyada refah seviyesinin, zenginliğin artacağı şeklinde yorumlanmıştır. Ki bunu da yani son 30-40 yıl içerisinde bizlerin gözlemlemesi gene mümkün oldu. Hatta muşahhas bir şekilde, somut bir şekilde, yani bu hadis aslında böyle bir mecazi anlatıma değil de sanki bir vakaya da işaret etmiş gibi. Daha dün yoksul, yalın ayak, çıplak gezen insanlar bugün dünyanın en yüksek binasını dikmiş durumdalar. Şu halde insanlarda zenginliğin artması, maddi imkanların gelişmesi, hayat standartlarının yükselmesi de bir kıyamet alameti olarak gözüküyor ki dünyanın bu manada gitgide daha zenginleştiğini herhalde hepimiz bir şekilde gözlemlemiş oluyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Cibril hadisinin de bu manada sonuna geldik diyeceğim. Bir iki cümle kaldı. Ben o son cümleyi haftaya bırakıyorum ki yine burada buluşalım inşallah. Allah'a emanet olun.